Sayın seyirciler, bir Mayıs Taksim Meydanı'nda bayram coşkusu içinde kutlandı dedik. AK Parti'nin milletvekilleri de bir Mayıs'ı Taksim'de kutlayanlar arasındaydı. AK Parti İstanbul milletvekilleri kutlamaları bakın nasıl değerlendirdi.
on iki Eylül tarihin en karanlık, en acı dönemini bu ülkeye yaşattı. Evet. Getirdiği vesayet anayasası, özgürlüklerin önünü kapatmış, demokrasiden bağdaşmayan bir anayasa getirdi. Bütün sendikaları kapattı. Fakat biz geldikten sonra, iktidar olduktan sonra özgürlüklerin önünü açmak için, hukuk devletini egemen kılmak için, toplumsal barışı sağlamak için, demokrasiyi yaygınlaştırmak ve geliştirmek için çaba gösteriyoruz. Evet. Ya bunun yanında işte bu biraz önce görüyoruz. Bir arkadaşımız kalktı, Kürtçe konuşma yaptı. Ya bunun yapabilir, yapması da gerekir. Evet, evet. Fakat bunun özgürlüğünü, bunun konuşma özgürlüğünü, bu ortamı kim sağladı? AK Parti sağladı. Hatta seçim dönemlerden bile propaganda yapabiliyorlar Kürtçe olarak. Çünkü bunu yasal hale getirdik.
Bakın kavga yok, dövüş yok. Herkes kol kola konuşuyor. İstediği lisanda konuşuyor. Çalıyor, oynuyor, dinliyor ve hiç kimse birbirine bir şey de yapmıyor. Bu Türkiye'nin normalleştiğini gösteriyor. Vesayet rejiminden kurtulduğunu gösteriyor. Derin devletten de kurtulduğunu gösteriyor. Bundan sonra tamamen hür, demokratik ve hiçbir aması olmayan ve hukukun üstünlüğünü, insanın e, tek üstün varlık olduğunu kabul eden bir anayasaya inşallah geçiş olacak. on iki Haziran'da o imkanı alacağız halktan, o yetkiyi alacağız. Çünkü biz yetkiyi bir tek halktan alıyoruz. O yetkiyle de bunları sağlayacağız.
Bir yığın insan, birçok insan, farklı düşüncelere sahip olan insanlar bugün burada düşüncelerini dile getiriyorlar. Şiddet yok, barış içinde söylemleriyle birlikte bu bayramı coşkuyla yaşıyor bütün insanlar. Bizim özlediğimiz tablo buydu, yapmak istediğimiz tablo buydu. Türkiye'nin demokratikleşmesinin, demokratikleşme yolunda çok önemli bir merhaleye gelmesinin resmidir bugünkü Taksim.
Daha özgür bir ortamın, daha yaşanısı bir ortamın, daha demokratik ortamın gelişmesi için daha büyük katkılar sağlayacağız. İnsanlarımızın kardeşlik ve dostluk içinde yaşamaları için her türlü gayreti sarf edeceğiz. Bugünlere gelmiş olmamız bizim için çok önemli. otuz dört yıl sonra Taksim'de dayanışma gününü kutluyor oynamamız çok önemli. Buna da AK Parti olarak bizim katkımız var. Türkiye daha normalleşiyor ve her alanda insanlar birbirine daha saygılı davranır hale geliyor. İşte böyle bir Türkiye, normalleşen bir Türkiye'dir.